Osmaniye Valiliği himayelerinde Osmaniye Belediyesi organizasyonunda Osmaniye Sevdalıları Platformu tarafından Osmaniye Şehitlerine Yürüyor programı düzenlendi. Geceyi Şehit Kaymakam Saim Bey Dağı'nda kamp yaparak geçiren Dağcılık Kulübü üyeleri ve izci öğrenciler, daha sonra askerler, çeteler ve atlı gruplarla birlikte Şehitler Yolundan tören alanına kadar yürüdüler. Bu sırada Belediye Başkanı İbrahim Çenet de bir atın üzerine binerek Kaymakam Saim Bey'in Kuvayi Milliye Komutanı olarak gelişini canlandırdı. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün milli mücadele kahramanlarının ruhlarının şadı için saygı duruşunda bulunması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Haraz Nur Camii İmam Hatibi Mehmet Fatih Akın Kur'an-ı Kerim okudu ve İl Müftü Yardımcısı Eyüp Bucan şehitler için dua yaptı.